Şeyh Küçük Efendi. Enseden topuklara kadar iri, tek bir parçadan bir silindir dolgunluğunda canlı bir sütuna benzer kallavi bir adamdı. Bu büyük çapta adama neden Küçük Efendi deniyordu? Bu dünyada kendinin tersiyle isimlendirilme garipliği, yalnız Şeyh Efendi adındaki bir kaim vaizcide görülmüş bir talih şakası olsaydı buna bir sebep araştırmayı düşünürdük. Ama dünyadır bu. Kendinde olmayan değerlerle şöhret kazanmış ne insanlar var. Sıfatla o sıfatın verildiği ismin daima uygunluğu yalnız dil bilgisi kitaplarına mahsustur. Yaşamak denilen bu dövüş yeri dil bilgisi ve sentaks sayfaları değildir. Hayatın pratik alanlarında öyle pek kaidelere aldırış etmeye gelmez. Akıl ve düşünme gücünü taşan pürüzleri örtmek için özel bir mantık icat etmekten başka çare yoktur. İşte insanın bu dünyadaki başarısı bu mantığı icat etmekteki becerikliliğiyle orantılıdır. Ama Şeyh Efendi'den bahsederken işi büyütmeyelim. Boy kürkünü örten bol yenli cübbesinin içinde Şeyh Efendi o direk kırması endam, salıntılı yürüyüşle cam kapısından gözüktü mü, kürsünün önüne yayılmış, hep kadından ibaret cemaati bir tutkunlukla kendinden geçiş kaplar, ihtiyarın da gencin de, ah işte geliyor iki gözüm ne mübarek adamdır, İnsan değil sanki bir nur gibi fısıltılar hemen başlar. Şeyh Efendi de yaş 40 ile 50 arası, beniz koyu buğday, yanaklar, dudaklar Amasya elması gibi cilalı kırmızı, gözleri siyah, iri yuvarlak, kaş, bıyık, sakal gür ve kurum siyahlığında. Bu iri Şeyh Efendi, tabiatın kendisine lütfen verdiği renkleri zıtlarıyla açmak tekniğini de bilir. Tunusvari geniş, tablalı, nar çiçeği fes üzerine sarılmış, taylasanlı papağan yeşili sarık, eflatun ipekli mintan, turuncu gezi kürk kabı, açık barut rengi biniş, kanarya sarısı çedik pabuç. İşte bu vaizci için ölen, dirilen, ayılan bayılan kadınların sayısı yok. Ama bu efendinin çığırtkan renklerine mi, boyuna mı, posuna mı, çapına mı, nesine bilinmez. Çünkü tabiat bilmeceleri içinde kadın ruhundan daha karışık bir şey yoktur. Bu kadın cemaatin vaazcıya tutkunluğu cami avlularında rakip kadınlar arasında saç saça, baş başa birkaç defa düellomsu kavgalar çıkmasına sebep olmuştu. Kendilerinde şöhret kazanmış olan bu vaazcılara, mevlüt okuyanlara, hafızlara, hanımlar ne isimler vermemişlerdi. Cennet tubası, gümüş servi, altın direk, ayva göbek. Şeyh Efendi dudaklarında gezinen gülümsemeyi örtmek için almaya uğraştığı boş bir ciddilik ve ağırbaşlılık tavrıyla kürsüye çıkar, Koynundan göbeğine doğru sarkan bir kitabı çıkarır, önüne koyar, ipekli mendille hafif hafif yüzünün terini siler, cübbesinin kollarını biraz geriye iter, esmer, tüylü, iri bileklerini örten helali gömleğin geniş yenleri görünür. Hep bu el hareketlerinde parmağındaki tek taşlı roza yüzük defalarca parıldar. Anlatacağı hikayeleri, vaiz konuları sayılıdır. Çoğu ahlaka, olaylara, hafifçe siyasete dair bir ön sözle işe başlar. Bazen coşar, cehennem acılarıyla cemaati korkutur. İnsanlarda gördüğü günahkarlıklara cehennem bazen dayanamaz. Ateşten zincirlerle bağlı bu ejder bağlarını koparır, günah işleyenleri yutmaya atılır. O zaman cemaatte ağlamalar, hıçkırıklar, tövbe ve yalvarmalar işitilir. Sonra Eyüp Aleyhisselam'ın vücudunu kurtlar yediğini, üzerinden dökülen bu et yiyici böcekleri sabırlı peygamberin sevap artırmak için yerden alıp gene mübarek vücuduna nasıl koyduğunu enine boyuna anlatır. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında oturuşunu etrafıyla hikaye eder. Ama bu hikayeleri bir vaazda tamamlamaz. Hep sonunu geri bırakır. Mesela Hazreti Yusuf'u kardeşleri kuyuya atarlar. Hazreti kuyudan çıkarmadan vaizi keser. Vaiz Kızıltaş Camisi'nde veriliyorsa sonunu taş teknelerde tamamlayacağını söyler. O kadar kalabalık kadın cemaati haydi yürüye. Şeyhin arkasından taş teknelere yollanırlar. Şeyh önde, bunlar arkada, sokaklar kadın almaz. Bazen filan günü filan camide gayet meraklı olan filanca peygamber hikayesini anlatacağını, onun için bu önemli işi duyanların duymayanlara haber vererek bütün konu komşuya işi haber vermeleri gibi kendine adeta reklamlar yapar. Vaizcinin sinirli bir günüydü. Kürsüye çıktı. Kadınların arasında okula, düğün evine benzer bir uğultu eksilmiyordu. Eliyle kürsünün tahtasına vurdu. Susalım. Siz mi söyleyeceksiniz, ben mi? Kim kimi dinleyecek? Uğultu birden kesildi. Ama bir iki taraftan kursaklı kamış düdük gevrekliğinde çocuk sesleri, ağlamaları işitildi. Şeyh Efendi kızarak, buraya kundaklı çocuk getirmeyiniz diye size kaç defa tembih ettim. Burası Allah'ın evidir. Çocuktur bilmez. Anasının kucağında abdest eder, kir bırakır. Bu kadar inanmış insanların ibadeti bozulur. Kucaklarında ufak çocukları olanlar dışarı çıksınlar. 5-10 kadın birden, aa öyle ya, Şeyh Efendi'nin hakkı var. Burası doğum evi değil, Rabbimin evi. Çocuklular dışarı çıksınlar. Söylene söylene çocuklu kadınlardan birkaçı kalkar. Bir tanesi çocuğunu göğsünde, çarşafının altında saklayarak şeyhin emrine aldırmaz. Ama vaazcıya yaranmak isteyen bir iki kadın, hanım sen niye kalkmıyorsun? Hanım göğsünden çarşafının ucunu biraz kaldırır. Ağzında meme, mışıl mışıl uyuyan yavrusunu gösterir.
İşte bakın benimki uyuyor, size ne zararı var? Birkaç kadın birden şimdi uyanacak değil mi? Vaiz sırasında gürültü olmadansa şimdiden çıkınız. Buraya Hak Teâlâ'nın evi deniyor. Hak Teâlâ'nın evi deniyorsa benim kucağımdaki de Rabbimin bir meleği. Koca karının biri, sus sus günaha girme. Neden melek oluyormuş? Melekler yemezler içmezler. Onlarda erkeklik dişilik olmaz. Donlarını hiç kirletmezler. Sen hiç mübarek ilmihal okumadın mı hanım? İnanmazsan Şeyh Efendi'ye sor. Kadınlardan biri yanındaki oğlan çocuğunu göstererek, hanım benimkisi altısını sürüyor. Rabbim yetiştirirse bu küçük tövbe de yedisini sürdürecek. İşte usul usul oturuyor. Bir zararı var mı? Kadının biri, Şeyh Efendi'nin yerden göğe kadar hakkı var. Bugün camide mevlüt var sanmışlar da fazla şeker almak için çocuklarını da beraber getirmişler. Bin tembih et. Bu aç gözlüler lakırdı dinler mi? 15-20 dakika böyle geçer. Nihayet vaaz başlar. Şeyh Efendi dedikodu ve çekiştirme aleyhine öğütlere girişerek 3-4 kadın bir araya geldiniz mi hemen komşunuzu çekiştirmeye başlarsınız. Bugün Ayşe Hanım'ın evine gider, Fatma Hanım aleyhinde dedikodu yaparsınız. Yarın Fatma Hanım'ın evine gider, Ayşe Hanım'ın aleyhinde bulunursunuz. Dedikodu etmek insan eti çiğnemektir. Günah büyüktür. Yarın ceza gününde dedikoducuların, insan çekiştirenlerin, taklitçilerin, meddahların, şarkıcıların, tiyatrocuların dilleri, Allah saklasın, zebanilerin kızgın maşalarıyla enselerine çekilecek. Her taraftan tövbeler, yakarışlar, af dilemeler, ahlar, oflar, inlemeler. Vaizci efendi sözündeki tesirin gücünü karşısındaki yüzlerde sevinçle seyrettikten sonra devamla, alemin dedikodusu senin neyine lazım? Sen kendini düşün. Yarın can alıcı canını almaya geldiği zaman imanını kurtarabilecek misin? Allah yolunu unuttuk. Hiçbir tarafta bet bereket kalmadı diye şikayet ediyoruz. Kendi günahımız, kendi kusurumuz. Farzı sünneti bıraktık. Allah'a ibadet, büyüklerin sözünü dinlemek diye bir şey kalmadı. Küçük büyük bilinmez oldu. Sen arada bir mübarek camiye, şeyhi dinlemeye geliyorsun. Ama o kocan olacak herifin Allah'a karşı secdeye baş koyduğu var mı? Oğlun tiyatroya gider. Gelinin o dar peştemal gibi çarşafın içinde uzun ökçeli potinleriyle kalpakçılar başında fink atar. Kızın komşunun oğluyla mektuplaşır. Beslemen manavın çırağıyla cilveleşir. Daha ne deyip de Allah'tan bet bereket arıyorsun? Vaizci hiç ehemmiyet vermeksizin üç kadın bir taraftan şöyle görüşüyorlardı. Karı 50 yaşına geldi, yüzünden pudrası, kaşından boyası, gözünden sürmesi eksilmedi. Aa, elbette kendinden 20 yaş küçük bir delikanlıya vardı. Her gün telli bebek gibi geziyor.
Aa, duymadınız mı? Şimdi daha bir gencini güzelini bulmuş. Bundan boşanıp ona varacakmış. Gençler bu kadının nesine bayılıyorlar? Beyoğlu'ndaki apartmanına. Benim öyle 40 odalı bir gelirim olsa bana da bayılırlar. Aman, namusu kıt bir aile. Duymadınız mı? Geçen sene dul kız kardeşi çocuk düşürdü. Bir kaynana yanındaki kadına kaynana zırıltısı şeklinde hiç susmayarak, aman hanım, bu gelinim, uğursuz karı. Evimize geldiği günden beri alt üst olduk. Ah ne söyleyeyim. Ne desem benim adım kaynana, onunki gelin. Büyüyle yalnız oğlumun değil, kaynatasının da ağzını dilini bağladı. Evin içinde hep onun dediği olur. Meğersem ne soysuz karıymış hanım. Kör olasıca şeytan beni yanılttı. Bilemedim, aldım. Evlerde kalmış koca ağızlı, kart, korkmuş karıyı gelin diye getirdim, köşeye oturttum. Allah, oğlumun gönlü ne kadar da arsızmış. Hanımcığım, bir görüşte hemen canı gönülden vuruldu. Gittikçe de daha ziyade çıldırıyor. Vaktiyle biz de karı koca olduk. Hiç böyle şey görmedim. Bir soğukluk büyüsü bilsem yapacağım. Beceremiyorum ki. Fena hayvanın yağını sür, kocasına domuz gibi görünür dediler. Ta Galata'daki kasaplara kadar gittim, aradım. Rabbimin bildiğini kuldan ne saklayacağım? Ceketine, terliğine sürdüm. Hiç tesir etmedi. Eder mi ya? Çünkü karının kendi domuz. Her akşam oğlum bütün cepleri yemişlerle tıklım tıklım dolu gelir. Odalarının kapısını sürmeledikten sonra bademleri, üzümleri, fındıkları ince bir ahenkle türkü söyleyerek tıkınırlar. Bir iki tanecik de beni çağırıp verseniz ne olurdunuz? Sanki ben o hayırsız oğlanın anası değilmişim. Doğur, doku, büyüt, işte sonu böyle. Eşime, dostuma benden nasihatler olsun. Kimse oğluna çok bilmiş karı almasın. Allah'ın günü gusülhanenin semaveri ısınır. Oğlumun avurdu avurduna çöktü. Yüzü verem rengine bağlandı. Geberecek. Hangi birini anlatayım hanımcığım? Öbür kadın, şeyhimiz böyle buyurmuş. Yıkanmasınlar mı? Başka bir kadın, burası cami-i şerif. Hiç burada fena hayvan sözü olur mu? Üç kadın arasında çekiştirme böyle sürüp giderken, öte taraftan dördüncü bir kadın pek çatkın bir azarlama, bir lanetleme tavrıyla söze atılarak, hanımlar, kürsüde Şeyh Efendi insan çekiştirmenin günahından bahsediyor. Siz burada bilmem hangi kadının ayağına ip takmış sürüyüp duruyorsunuz. Başka bir kadın, Şeyh Efendi çekiştirme aleyhinde vaaz veriyorsa en önce kendi dilini tutsun. Çünkü o hepimizden ziyade çekiştiriyor. Benim kocam namaz kılmazmış, gelinim kalpakçılar başında fink atarmış, kızım komşumun oğluna name yazarmış, bilmem hizmetçi manavın çırağını severmiş. Ne vazifesi onun? Kürsüde söylenecek sözler mi bunlar? Şimdi dört kadın birbirine söz yetiştirmeye kalkarlar. Lakırdı büyür. Kürsüden vaazcı efendi, kadınlar, nedir o gürültü orada?
Azarlayan hanım şöyle der. Ne olacak şeyh efendiciğim? Üç kadın burada baş başa vermişler, insan çekiştiriyorlar. Siz orada istediğiniz kadar sarığınızı sallayarak çene yorunuz. Hep boşuna. Öbür kadınsa şöyle der. Hay kemiklerin çekilsin inşallah. Sana ne? Seni bu camiye, cemaatin üzerine kalfa mı koydular kadın? Vaazcı efendi şöyle der. Ya Rabbi sen sabırlar ver. Allah cümlemizi düzeltsin. Kadınlar hep bir ağızdan şöyle derler. Amin, amin, amin.